yirmi Aralık iki bin yirmi beş Ankara saatine göre sıfır dört kırk beşte gerçekleşecekmiş yeni ay. Yeni ay haritanın ikinci evinde ve Neptün'e kare. Aslında Neptün ve Satürn'e kare. Şimdi bu yeni ayda öncesinde de aslında yirmi beş derecelerinde Satürn karesiyle başlayacak, Neptün'e de kare. Dolayısıyla burada ikisini beraber değerlendireceğiz. Şimdi maddi kaynaklarımızla ilgili, değer duygumuzla alakalı bazı e, burada engellemeler, hayal kırıklıkları, işte kandırılmak, aldatılmak, dolandırılmak veya sadece böyle hissetmek anlamına gelecektir. Bu tabii ki de bu burada e, hayal kırıklığına uğramak konusunda, hayal kırıklığına uğramamak adına, işte e, aldatılmamak adına, kandırılmamak adına dikkat etmeniz gerekiyor. Burada işte yatırım fırsatları, kripto, borsa gibi konularda beşinci evden kare yaptığı için ya da işte e, eğlence hayatınızla alakalı yaptığınız fazla harcamalar sonucu bir pişmanlık hissiyatı duyabilirsiniz. Ya da aşk ilişkinizle alakalı burada e, aldatıldığınızı öğrenebilirsiniz. Bu tarz e, olaylar mevcut. Tabii bir şeylerin açığa çıkması enerjisi Yay burcundan da geliyor. İkizler ve Yay e, bu konuda işte ikizler dedikodu amaçlı ya da işte bilgi yayma amaçlı yapsa da bu konuyu Yay burcu e, yanlışlıkla yapabiliyor. Dolayısıyla burada e, sizi hayal kırıklığına uğratacak bazı haberler de alabilirsiniz. Ya da kendi değerinizi sorgulatacak bazı e, olaylar yaşayabilirsiniz. İşte aldatıldınız, acaba ben güzel değil miyim? Veya e, çok sevdiğiniz biri tarafından ya da bu, bu sizin ilişkiniz bile olabilir. Yani biri sizden borç istedi ama geri vermedi. E, aslında çok iyi arkadaşlığınız gibi şeyler yaşayabilirsiniz burada. E, Venüs de ikinci evde çıkmış ve Venüs de Satürn'e kare. Şimdi burada ilişkilerden soğumak, işte e, bazı ilişkilerin bitmesi e, anlamına da gelecek bu. Yani dolayısıyla aslında yeni ayın temasında çok büyük bir oranda kandırılmak, aldatılmak ve bunun e, getirdiği etkilerle beraber ilişkiyi bitirmek var. Ya da bir ilişkide e, bazı gerçeklerin farkına varmak ve ilişkiyi bitirmek olarak da yorumlayabiliriz bunu. E, çünkü Venüs Satürn'e kare, yani işte beklediğim gibi biri değilmiş aslında. Yani ben hayalimde onu başka biri e, şeklinde düşünmüştüm ama gerçekten bambaşka biriymiş. Dolayısıyla bu ilişki bana uygun değil ya da bu kişi bana uygun değil deyip ilişkinizi de bitirebilirsiniz. Biraz fazla harcamalar e, yapabilirsiniz gibi gözüküyor ya da burada kendinizi iyi hissetmek için, kendinizi değerli hissetmek için yapabileceğiniz harcamalar e, olabileceği gözüküyor. Bunun dışında Mars da ikinci evde çıktığı için aslında düşündüğünüzden fazla harcayabileceğiniz, yani daha doğrusu ihtiyacınız olan şeylerden daha fazlasını harcayabileceğiniz e, durumlar söz konusu. Harcamalara biraz dikkat etmemiz gerekiyor bu yeni ay sürecinde. Zaten işte kredi kartlarınız, cüzdanınız vesaire e, ya da işte yatırım alanları, borsa, kripto, bu tarz e, konulara da dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü buralarda ciddi kayıplar e, söz konusu gibi gözüküyor. E, Bunun dışında yaptığınız yatırımlardan da pişman olmak e, durumu söz konusu. İşte belki buralarda yine e, altın gibi ya da gümüş gibi e, ya da başka dediğim gibi borsa gibi yatırım e, ve para piyasalarında e, düşüşler görülebilir. Yani para piyasalarında ani çıkış ve düşüşler de görülebilir. Dolayısıyla burada e, biraz daha strese kapılıp elindekini bozdurmak gibi durumlarda yaşanabilir. Şimdi bunları yaşamamak adına ne yapacağız? Biraz daha temkinli hareket edeceğiz. Aslında bu e, yeni ayın temasında biraz daha yalnız kalmak faydalı diyebilirim. Şimdi e, yeni ay Neptün'e karede olduğu için birileri sizi de kandırabilir. Siz kendi kendinizi de kandırabilirsiniz. Dolayısıyla burada e, işte belki e, gelecek planlarıyla alakalı işte çok ütopik hayaller kurabilirsiniz. Bu size çok iyi gelebilir. E, bu şekilde çalıştırabilirsiniz bu haritayı. Biz burada e, işte gökyüzünü manipüle etmek deriz buna. Dolayısıyla siz kendi kendinizi kandırmış olursunuz. Belki bir milli piyango biletinin size çıktığını düşünebilirsiniz. Yılın son yeni ayı olduğu için. İşte bu milli piyango bileti size çıktığı zaman işte onunla neler yapacağınızın hayalini kurabilirsiniz. Bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Bu yeni ayı güzel çalıştırmış olursunuz. Mutlaka gelecekle alakalı planlarınız var burada ya da para kazanmakla alakalı planlarınız var. Aslında e, biraz sıkışacağınızı düşünmüş olabilirsiniz ama hani bu kadar işlerin bu noktaya geleceğini hiç düşünememiş olabilirsiniz. Dolayısıyla şimdi işte bazı kayıplar var ya da biraz sıkışıklık var. Bununla alakalı da bir şeyleri düzeltmek için e, ekstra çaba göstermek, yani para kazanmak için çalışmak durumu var burada. Ya da dediğim gibi yani yine kendini değerli hissetmek için e, paraya ihtiyaç duymak gibi bir durum var. Merak etmeyin, bu konuyla alakalı Venüs e, ve yeni ayda Şiron'dan destek aldığı için işte e, bu maddi kaynaklarınızla alakalı ya da değer duygunuzla alakalı şifalanacağınız başlangıçlar yapabilirsiniz bu yeni ayda. Aslında e, burada olay yaşandı, e, bir sıkışıklık var, bir sorun var ama bu sorunu çözmekle alakalı da şifalanacağınız adımlar var diyebiliriz. Ya da bir hayal kırıklığı var. E, bakın burada şu senaryo da gerçek olabilir. Yani birilerinin sizi kandırdığını düşündünüz. Ya da işte bununla alakalı bir duyum aldınız ama bunların hiçbir gerçek olmayabilir. Ee, yine çok dikkat etmeniz gerekiyor duyduğunuz sözlerle alakalı. Belki gördüklerinizle alakalı bile siz yanılgıya düşmüş olabilirsiniz. Ya da olayları biraz fazla abartıyor olabilirsiniz. Bu konularla alakalı da bir çözüm yolu gözüküyor burada Şiron'la beraber. Dolayısıyla şifalanacağınız başlangıçlar da yapacaksınız bu yeni ayda aslında. Bunun dışında daha önce de yaşadığımız bir Şiron ve Jüpiter karesi var. Burada da yine bir haksızlık gündemi var. Ee, ama yine bu haksızlıkla alakalı dediğim gibi e, bir şifa durumu da var. Yani şifalanma durumu da var. İşte birileri sizin canınızı sıkmış olabilir, size haksızlık yapmış olabilir. Bunu hiç farkında olmadan yapmış olabilir. Çünkü aslında Yay burcunun içinde e, kötü niyet yoktur. Yani o bir şeyler yapıyorsa saflığından ve bilmediğinden yapıyordur gibi bir durum var. Biri sizin canınızı sıkmış olabilir, size haksızlık yapmış olabilir ya da siz sadece böyle düşünmüş olabilirsiniz. Olayları biraz çarpıtmış olabilirsiniz ama bu konuyla alakalı da Güzel şifalanacağınız destekleriniz var. Ee, bunun dışında bir de Merkür'ün ay düğümleriyle tek karesi var. Yani böyle ufak tefek şeyler, bakın şurada ay düğümleri Balık ve Başak hattında, Merkür'de Yay burcunda ve birinci evde. Şimdi buna biz karmik tek kare diyoruz. Yani burada aslında yaşanması gereken, kadersel planda yaşanması gereken bir sıkışıklık var, bir zorluk var. Ee, ve Merkür birinci evde Koç enerjisiyle ve Yay burcunda çalışacağı için şimdi e, birinci evde Merkür düşünmeden konuşmak demek. Yay burcunda ve ay düğümleriyle bakın Balık ve Başak hattında olduğu için burada Balık burcu içinde tutmak, bir şeyleri çok biriktirmek, Başak burcu eleştirmek. Şimdi içinizde tuttuğunuz bazı şeylerle alakalı karşınızdaki kişilere biraz fazla yüklenebilirsiniz. Çok düşünmeden konuşabilirsiniz, çok dürtüsel konuşabilirsiniz. İşte bu etki bardağı taşıran son damla anlamına da gelebilir ve e, Merkür'ün bu ay düğümleriyle karmik tek karesi e, söylenmemesi gereken sözlerin söylenmesine sebep olabilir. Ya da işte e, bardağı taşıran son damla olduğu için geçmişe dair bir şeyleri de siz söylemiş olabilirsiniz bu zamana kadar. İşte bunları da Şiron trinesiyle beraber düzelteceğiniz, e, ya keşke daha önce söyleseydim, e, daha önce söyleseydin zaten bu sorunu çözebilirdik, İçinde tutmak e, sana daha büyük zarar vermiş gibi konuşmalar da yapabilirsiniz. Bunlara da sebebiyet verebilir. Şimdi burada e, istemeden de olsa sevdiklerinizin de kalbini kırabileceğinizden dolayı e, bu yeni ayı biraz daha yalnız geçirmenizde fayda var. E, az önce bahsettiğim şeyleri yapabilirsiniz. Bunun dışında gelecek planları yapabilirsiniz kendinize. Güzel gelecek planları yapmak ve bu konularla alakalı e, adımlar atmak adına destekli bir gökyüzü var. Zaten yeni ayın yükseleni akrep çıkmış. Ve e, akrebin yönetici gezegeni Mars yücelimde olduğu bir burçta, yani Oğlak Burcu'nda. Dolayısıyla Oğlak Burcu da sağlam adımlar atmak anlamına gelir. Şu anda sıkıştığınız ve zorlandığınız konularla alakalı sağlam adımlar atacağınızı gösteren bir gökyüzü de var. E, bu iki bin yirmi beş yılının son yeni ayı olarak e, en son, e, son kez, hatta son kez yaşadığınız olumsuzluk olsun. E, bundan sonra önümüzdeki yıl e, inşallah çok daha güzel şeyler yaşarsınız diyorum. Şimdi yalnız kalmak dışında, e, Merkür'ün tek karesi dışında bir şeyleri söylemek, tamam mı? Yani bir şeyleri abartılı bir şekilde söylemek, ufak tefek şeyleri çok büyütmek e, ve büyük sözler, yıkıcı sözler söylemek var. Bir de karşınızdaki, karşı tarafta da yedinci evde de Uranüs olduğu için e, şimdi burada karşınızdaki kişilerin de çok böyle e, sakin duracağını söylemek mümkün değil. E, yani karşı tarafta raydan çıkmış durumda diyebiliriz. Dolayısıyla çok küçük bir şey, e, çok büyük sorunlara ve büyük kavgalara dönüşebilir burada. İşte pire için yorgan yakılabilir yani. Dolayısıyla e, o yüzden biraz daha yalnız kalmak ve e, Bir şeyleri içinizde tutma, aslında içinizde tutmak demeyeyim de e, belki söylemek için doğru zamanı beklemek gerekir burada. Dolayısıyla e, güzel tarafı siz kendinizle alakalı şans noktası da bakın yükselende çıkmış, akrepte çıkmış ve akrep bir şeyleri gizli tutar zaten. Yani evet e, bir şeyleri düşünür ama adım atmadan öncesinde e, biraz bekler, zamanı bırakır. Dolayısıyla Merkür ama yay ve birinci evde koç etkisi taşıdığından dolayı hiçbir şey düşünmeden ama ne oluyorsa olsun deyip e, çok gemi yakabilir. Yani gemileri yakmak demek bu. E, ve sonrasında pişman olacağınız şeyler söylememek adına biraz daha bu yeni ay sürecinde sakin kalmanızı tavsiye ederim. E, gelecek planları yapmanız e, daha mantıklı. Şu anki sorunu çözmek için yine <clears throat> kendi içinizde hangi adımları atabilirsiniz? Bunlara yoğunlaşmak, atılabilecek yeni adımların daha e, önümüzdeki yıl ve önümüzdeki ay boyunca daha sağlam sonuçlar ve güzel sonuçlar getireceğini söylemek de mümkün. E, umarım bu yeni ay hepimizin hayrına sonuçlanır. E, kandırılmak temalı bir gökyüzü varsa o zaman ben kendi kendimi de kandırabilirim. Boş hayal kurmak, yani Neptün kare, e, Ay Neptün kare, Güneş Neptün kare. Bakın yeni ay dolunaylarda da aslında e, güneşi biz e, erkek, eril figür, ayı da dişi e, olarak alırız. Yani kadın, e, dişil figür. Şimdi burada e, normalde dolunaylarda bu ikisi birbirine zıt hareket eder. Karşı karşıya gelmiştir. E, bunun açılarına bakılır. Ama burada hem eril enerji hem de dişil enerjinin bayağı kafası karışık gözüküyor. İlişkilerle alakalı olan temayı anlatıyorum. Bir de zaten Juno da Satürn'e kareden çıktı. Neptün'e kareye doğru da gidiyor. İlişkilere fazla yaklaşmamak ya da ilişkilerde bir tık ara vermek de mantıklı olacaktır burada. Bu Neptün kareli bir yeni ay olduğu için böyle şey de yapabilir. Ya ben bir şey yapacaktım ama ne yapacaktım hatırlamıyorum. İşte yapmam gereken bir şeyler var ama ben e, bu konuyla alakalı biraz fazla rehavete kapılabilirim. E, Allah'tan Mars Oğlak Burcu'nda, yani aslında yapmak istemesem de e, bu bir isteksizlik verebilir, bir boşluk hissi verebilir. Yapmanız gereken bir şeyler vardır ama siz bambaşka bir şey yapabilirsiniz. Yani yarın matematik sınavı vardır ama siz bugün e, Türkçe'ye çalışıyorsunuzdur. Öyle alakasız şeylere sebebiyet verebilir. O yüzden biraz daha e, düşünerek hareket etmek, biraz daha bireyselleşmek, biraz daha kendi içinizde kendinizi kandırmak e, daha mantıklı olabilir bu süreçte. E, onun haricinde başka şeyler de yapabilirsiniz burada. Bu etkiyi hafifletmiş olursunuz. Ya da birilerine e, bir şeyler söylemek istiyorsunuz. Çok içinizde biriktirdiniz. Bakın Güney Ay düğümü Başak'ta eleştirmek. Yani burada Kuzey Ay düğümü Balık'ta e, içine atmış. E, Güney Ay düğümü Başak'ta da eleştirmek isteği var. Bir de Merkür Yay'da birinci evde çok büyük e, patavatsızlıklar yapılabilir. Yani işte eleştirmek, yani sen sebep oldun. Bunların hepsinin e, sebebi sensin gibi ya da işte bir ayrılık sürecinde e, beddualara gidebilir bu konu. İşte e, hakarete gidebilir. Çok çirkinleşilebilir yani. O yüzden dikkat etmek lazım. E, birilerine bu kadar e, ağır eleştirirken karşı tarafında belki bu yükselen akrep etkisiyle bunu unutmayabileceğini, İşte belki bu konuyla alakalı sizden intikam almak isteyebileceğini ya da konunun bambaşka yerlere gidebileceğini söylemek mümkün ki zaten Merkür birinci evde. E, Merkür birinci evde de Merkür Koç etkisi gibi çalışır. Koç burcu da düşünmeden hareket eder zaten. Düşünmeden konuşmak demek bu da. E, dolayısıyla kötü şeyler söylememek adına biraz daha sakin kalırsanız iyi olur. E, bu, bu etkiyi hafifletmek için şey yapabilirsiniz. Böyle bir günlük tutabilirsiniz. Günlüğe işte e, sizi öfkelendiren konuları yazabilirsiniz. Ve bunu eminim önümüzdeki ay okuduğunuzda aa, çok da saçmaymış diyeceksiniz. Aslında hep böyle olmuyor mu? Geçmişe bakınca şu anda e, o anda yaşadığınız konu her neyse canınızı sıkan, e, aslında o anda çok canınızı sıkıyor ama geçmişe dönüp bakınca diyorsunuz ki e, zaman geçtikçe ya işte böyle de bir olay yaşamıştım. E, aslında o kadar da önemli değilmiş e, diyorsunuz. Bunlar bizim e, hayallerimizde, bizim kendi içimizde yarattığımız sorunlar.
Sürecinin hepinizin hayrına olmasını diliyorum.